200 metrekare dupleksimizin anahtar teslim toplam maliyeti. Değerli YouTube ailem, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda 200 metrekare dupleksimizin anahtar teslim toplam maliyetini inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim ziline basarsanız sevinirim. Beğenip paylaşarak, bir selam da olsa yorum yaparak önerilenlere çıkabiliriz. Özellikle inşaatla ilgili bilgisi olmayan Afyonlu Şahin abi, Muğlalı Hacer teyze gibi daha ismini sayamadığım yüzlerce insanımızın yıllarca dişinden tırnağından arttırarak ve emek vererek biriktirdiği parasının cebinde kalmasını sağlayalım. Arkadaşlar, Afyonlu Şahin abimizin hikayesini videonun sonunda dinleyebilirsiniz. Bu dupleksimizin kaba inşaat maliyeti kaba ve ince sıvası dahil 147.000 TL'dir. Daha önceki videolarımızda kaba inşaat maliyetlerini incelediğimiz için bu videomuzda ince maliyetlerini inceleyeceğiz. Merdiven mermerlerine işçiliği dahil 950 TL harcadık. Çelik kapımıza 1200 TL verdik. Bismillahirrahmanirrahim. Vestiyerimize 2500 TL verdik. Toplam 5 adet oda kapımıza 550 TL'den 550 çarpı 5 eşittir 2750 TL. Toplam 130 metrekare parke alanımız var. Parkemizin metresini işçiliği dahil 22 TL'den aldık. 130 çarpı 22 eşittir 2860 TL. Arkadaşlar, burası salonumuz. Toplam 36 metrekare. Burada da bir balkonumuz var. 17-18 metrekare.
Düpleksimizdeki toplam fayans alanımız 2 banyo, 2 balkon, 90 metrekaresi banyo tuvaletler, 35 metrekaresi de balkonlar, toplam 125 metrekare fayans alanımız var. Fayansımızın metrekaresini işçiliği dahil 38 TL'ye yaptırdık. 125 çarpı 38 eşittir 4750 TL. Balkon mermerleri de bu fiyata dahildir. Arkadaşlar, bu inşaatımızın ince işçiliğine kullandığımız malzemeler ikinci sınıf malzemedir. Siz birinci sınıf malzeme kullanırsanız fiyat değişkenlik gösterebilir. Burası da mutfağımız. Toplam 32 metrekare mutfağımız var. Mutfak dolabımız. Arkadaşlar, mutfak dolabımızda yine ikinci sınıf malzemeden yaptırdık. Mutfak dolabımızı 4750 TL'ye yaptırdık. Toplam elektrik su maliyetimiz, elektriğe malzemesi işçiliği dahil 6300 TL, suya yine malzemesi işçiliği her şeyi dahil 7700 TL. Toplam 14.000 TL harcadık. Arkadaşlar, videonun burasında döviz kurlarını da aktarmak istiyorum. Bugün 12 Haziran 2020 saat 16.30. Dolar 6.84, Avro 7.69, altın 381 TL'dir. Arkadaşlar, burası da banyomuz. Toplam 9 metrekare. Banyo dolabına 425 TL harcadık. Merdiven boşluğunun altını kullanabilmek için bir dolap yaptırdık. Ivır zıvır koymaya 550 TL'ye. Arkadaşlar, biz müşterinin isteğine göre yaptığımız için bu düpleksimizde ayrı tuvaletimiz bulunmamaktadır. Normalde ayrı tuvalet yapmanızı da tavsiye ederim.
Şimdi ikinci katımıza çıkıyoruz. Şöyle güzel bir merdiven yaptık. Gördüğünüz gibi. Daha inşaat halinde olduğu için batmasın diye müşterimiz karton sermiş basamaklara. Burası da ikinci katımız. Burada da yine üst katta da alttakinin aynısı bir banyomuz var. Fayans işçiliklerini aktarmıştım balkonları hesaplarken. 18 metrekare bir çocuk odamız var. Şöyle. Arkadaşlar toplam PVC kapı pencerelere harcadığımız 9500 TL. Panjurları dahil. Yine dediğim gibi ikinci sınıf malzemedir. Arkadaşlar burada da yine bir yatak odamız var. 24-25 metrekare yatak odası. Dupleksimizde 2 adet yatak odamız var. Bir tane çocuk odamız var. Toplam boya maliyetimiz işçiliği dahil 8350 TL. Burası da ikinci yatak odamız. Gardırop ve yataktan bahsetmeyeceğim. Onu müşterimiz kendisi aldı. Bize ait değildi. Bu dupleksimiz 4+1'dir. Bir mutfak, 2 yatak odası, bir çocuk odası, 2 banyo, 2 balkon mevcuttur. Merdiven basamaklarına ve korkuluklarını ahşaptan yaptık. Merdiven korkuluk ve basamaklarına 7800 TL harcadık. Evrak, belediye ve ruhsat işlerine 27.000 TL harcadık.
200 metrekare dupleksimizin toplam maliyeti, kaba maliyeti 147.000 TL, merdiven mermerlerine 950 TL, çelik kapıya 1200 TL, vestiyere 2500 TL, oda kapılarına 2750 TL, parkesine 2860 TL, fayansına 4750 TL, mutfak dolabına 4750 TL, toplam elektrik suya 14.000 TL, banyo dolabına 425 TL, merdiven dolabına 550 TL, PVC kapı pencerelere 9500 TL, toplam boyasını harcadığımız 8350 TL, merdiven ve korkuluklarına harcadığımız 7800 TL, evrak ve ruhsat işlerine 27.000 TL. Toplam maliyetimiz 226.585 TL olmuştur. Arkadaşlar, bu inşaatımızın bitmiş yapı olduğu için ayrıntılı yaptığımız her işi göstererek maliyetini çıkaramadık. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine yaptım. Resimde gördüğünüz inşaatımızın ince maliyetini sıvası bitince elektrik, su ve sıva maliyeti olarak paylaşacağım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin, paylaşın ve yorum yapın ki videomuz önerilenler kısmına çıksın. Özellikle inşaatla ilgili bilgisi olmayan, şu an belki de kandırılmak üzere olan daha çok vatandaşımız faydalanabilsin. Arkadaşlar, Afyonlu Şahin abimiz dolaylı yollardan telefon numaramızı bulup bize ulaştı. Anlattığına göre 150 bin liralık bir evi 300 bin liraya anlaşmak üzereymiş. Bizim videoları izleyerek olayın farkına varıp anlaşmaktan vazgeçiyor. Şahin abimiz diyor ki siz olmasaydınız ben arabamı, traktörümü satacaktım. Allah sizden razı olsun dedi ve iyi dileklerde bulundu. Ve bu bana yetiyor. Şahin abim, Allah senden de razı olsun. Selamlar. Allah herkesi iyi niyetli insanlarla karşılaştırsın. Allah herkese sıcacık mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.